He?
Bir kadın var.
Konuş hadi Haşim. Neymiş bu hayra çevireceğimiz şey?
Oğuz'un sana yaptığı saygısızlığı yanına bırakacak değilsin herhalde abi. Yanına bırakırsan Adalı adı milletin ağzına alay konusu olacak.
Bu işte benim bir hatam olmasaydı eğer çoktan ölüsünü mezara vermiştik.
Hı hı.
Ama onun gibi bir yeğenim yok artık. Onu bu kasabadan silip atmadıkça içim rahat etmeyecek.
Ben de onu diyorum abi. Oğuz artık bizden değil. Adalı adını hak etmiyor bu kasabada. Bizim de buna göre davranmamız icap eder. Ne demişler? Gözünü aç, köprüyü geç.
Yok canım. Neler düşünüyorum böyle? Haşim abim benim. Ne kadar sinsi, içten pazarlıklı olsa da abim sonunda. Avukat da aile avukatımız, dostumuz. Burada ebedi kalacak değil. Yüz yüze bakacak. Yok yok yok. Kendi kendime kuruntu yapıyorum boşuna.
Gel. Gel. Yapma. Yeğenim.
Yaklaşma amca. Geri git, geri dur. Yaklaşma. Yaklaşma. Hayır. Hayır. Gidin buradan. Hayır. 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 Hayır.
Allah'ım sen hayırlara çevir.
Anlayacağın aşık oldum Dogan.
Demek bizim süt danası öküz olmuş ha? <laughs> Sümüklü Fikret çapkınlık da öğrenmiş de haberimiz yok.
Dalga geçme Dogan. Benim duygularım ciddi. Seviyorum Işıl'ı.
Allah Allah. E ne yapacaksın peki? Bir koltukta iki karpuz taşınır mı oğlum? Nasıl olacak?
Olacak işte. Aliye çocuklarımın anası. Ama hepsi o. Artık aşık olduğum başka biri var. İdare edebildiğim kadar bu şekilde götürürüm. Sonra da inceldiği yerden kopar.
Yani?
Yani Aliye'yi boşarım, olur biter.
Kızım, Fikret'le aranız nasıl oldu? Hala kötü mü davranıyor sana?
Kötü değil ama...
Anlat kızım. Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok aslında anne. Eskisinden daha iyiyiz Allah'a şükür.
Sen iyi diyorsan Allah daha iyi etsin kızım.
Hoş geldin ceddimin torunu. Oğuz Bey'im hoş geldin.
Hoş bulduk Kurban amca.
Geç hele böyle geç.
Estağfurullah Kurban amca, zahmet etme.
İlim adamı hürmete en layık olan kişidir doktor. Bizim rahatımız bu tür rahatsızlıkta yatar yeğenim. Sen geç hele otur şöyle.
Beni mahcup ediyorsun Kurban amca.
O da iyi bir şey yeğenim. Hicap etme hayadandır. Haya da imandandır. Hayırdır. Son zamanlarda hep geceleri gelirsen kurban.
Haklısın Kurban amca. Ne bileyim, insan gün batınca, yani bilmiyorum, içim daralıyor. Böyle sanki nefes alamaz oluyorum bazen. Saatler geçmiyor bir türlü. Günün doğmasını nasıl sabırsızlıkla bekliyorum anlatamam.
Yani sen gündüzü sevisen öyle mi?
Evet Kurban amca. Gün doğunca böyle kanım kaynıyor, neşem yerine geliyor. İçimde bir şeyler kıpırdıyor. Ama bu geceler yok mu Kurban amca? Geceler gerçekten ıssız. Karanlık.
Sen de geceni gündüz yap be yeğenim.
Nasıl yani?
Sen doktorsan he mi? Heh.
Evet.
Sen de bilirsen ki ağrılar geceleri dayanılmaz olur. Gündüz koştuğun ayak gece kopacak gibi ağrır. Ya da mide ağrısı, bel ağrısı, baş ağrısı geceleri bir başka tutar insanı. Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle olur.
Bu vücudun çalışma sistemiyle ilgili bir şey.
Bütün gün sıkı bir şekilde çalışan organlar, kalp, mide, beyin, sinirler dinlenmeye çekilir, ele mi?
Öyle Kurban amca.
Bir kısım uzuvlar uykuya geçer, tempoları düşer. İşte o zaman heste organların ağrıları artar. Aslında aynı ağrılar gündüz de vardır. Ama hepsi çok çalıştığından insan ağrıyı hissetmez. Ele mi Kurban?
Doğru söylüyorsun Kurban amca.
Tabii ki doğru söylüyorum doktor. Öyleyse geceyi de gündüz gibi yaşarsan ağrıları hissetmezsen.
Doğru da bu başka bir şey. Yani ruhumla, canımla ilgili bir şey.
Bak doktor. Geceyi gece yapan karanlık olmadığı gibi gündüzü gündüz yapan da güneş değildir. Kimileri gündüzü de karanlık içinde geçirir. Bazıları da geceyi bilem aydınlıkta yaşar.
Peki benim gecem nasıl aydınlanır Kurban amca? Nasıl?
Önce karanlığın yollarını tıkamalısın. Gündüz ayıplardan, günahlardan, dedikodudan, haksızlıktan uzak durmalısın. Sonra gece olunca ışığın musluklarını açarsan. Işık gelince öbürü gider. Göz uyusa da gönül uyumaz o zaman.
Kurban amca babamın pantolonu varmış.
Buyur Kurban, gel Kurban. Bir dakika, bir dakika. Al bakalım.
Bu da parası Kurban amca.
Dur biraz, paranın üstü var. Al bakalım Kurban. Allah bereket versin.
Olur, iyi akşamlar.
Selam söyle evdekilere. Bir arif kişi ne demiş bilir misin? Şebbi yeldayı müneccimle muvakkit ne bilir? Müptelayı gama sor kim geceler kaç saat? Yani gecenin uzunluğunu derdi olanlar bilir. Saatçiler değil.
Kurban amca, benim derdim amcalarım. Bazen her şey iyi aslında diyorum. Ama gece çökünce gerçek yüzleri meydana çıkıyor.
Ha işte. Derdin varsa sen insansan. Derdi olmayan insan mı olur? Senin dermanın o dertte gizli yeğenim.
Bazen dayanılmaz oluyor. Bir yandan hastalarım, bir yandan akrabalarım. Kaldıramıyorum, bunalıyorum.
Bak doktor oğlum. Onlar senin hısımların, en yakınların, can parelerin. Bir yanlışları varsa düzeltmek için onlardan başlarsan. Birden düzeltirsen kırılırlar. Hiç dokunmazsan eğri kalırlar. Sabırla, inançla sen gayret et. Gece gündüz gayret et ki erenlerin himmeti üzerinde olsun. Ne demiş atalarımız? Gayret bizden, tevfik Allah'tan.
Günaydın Oğuz abi.
Günaydın.
Çok güzel geçti senin. Günaydın.
Günaydın.
Al tabii komşum al.
Hayırlı işler Asım abi.
Sağ ol Oğuz, sağ ol.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm. Merhaba Osman abi.
Merhaba Oğuz, merhaba.
Oo, merhaba abi. Hayırlı sabahlar. Nasıl oldu oğlan?
Sağ olasın. İyileşti sayende. Sabah da erkenden okula gitti.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Görüşürüz.
Hadi uğurlar olsun.
Ha, hadi gel bakayım. Gel sırtını kaşıyım senin biraz. Ha?
Sıdıka teyze hadi gel.
Ne? Sen de mi? Hadi sana da gel bakayım. Ha?
Sıdıka teyze hadi beni de gıdıkla.